Bu videoda çok kısaca E M C anechoic chamber'ları tanıtacağım. Şu arkamda gördüğünüz bir görsel. Bu beyaz renkli olanlar R F absorberları, R F emici malzemeleri koruyan malzemeler. Daha çok köpük tarzında koruyucu malzemeler dediğimiz. Siyahlar ise R F absorber dediğimiz R F emici malzemeler. Yine şu tarafta absorberların arkasında olan kare şeklinde olan siyahlarsa ferit malzeme dediğimiz otuz megahertz ile bir gigahertz arasındaki sinyalleri emen malzemeler. Piramit şeklindeki olan R F absorberler ise bir gigahertz ve üzerindeki sinyalleri absorbe edebiliyor. Anechoic Chamber'ın dışı metalik levhalarla, panellerle kaplı bir ekranlı oda. İç yüzeyleri de ferit malzemeler ve piramit şeklindeki absorberlarla kaplı izole bir oda. O yüzden yansımasız oda, yankısız oda da denebiliyor. Test edilen ürün anten ile belli bir mesafeden uzağa yerleştirilerek bu E M C testleri bu tür odalarda gerçekleştiriliyor.